Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Kehf suresi incelemelerine devam ediyoruz. Bir grup genç, içinde bulundukları toplumun yanlış inanışlarından, baskılarından kaçmış, mağaraya sığınmış, Allah rızasına uygun nasıl yaşayabiliriz diye. Ve Allahu Teala onların kulaklarına vurduğu darbeyle onları uyutmuş ve onları kaldırmış. Ve mağaranın nerede olduğu ve mağaranın içinde ne kadar çok genç olduğu bilgisi pek az kimse sahiptir. Çoğunluğu bunu bilmiyor. O yüzden altın kural şudur. Bilmediğin ve görmediğin bir olay hakkında atıp tutma. En doğrusunu Allah bilir. Öyleyse bildiğin ve gördüğün olaylar hakkında konuşabilirsin. Şimdi Kehf suresinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 23. ayet. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا. Ve hiçbir şey için mutlaka ben onu yarın yapacağım deme. İlla eyyeşe Allah. Sadece Allah isterse, dilerse yapabilirim de. Çünkü sen bir hiçsin. Sen yaratılmışsın. Zamanın içindesin. Gökler ve yer, sen de onların içindesin. Ne yapabilirsin? Ne gökleri şekillendirebilirsin, ne de yeri. Hepsi efendilerinden aldıkları emirle beraber görevlerini icra etmektedirler. Sen de böyle bir vakanın içindesin. Öyleyse zamanın sahibine sığınacaksın ve kesinlikle ben bunu yapacağım diye söylemeyeceksin. Ben bunu yapmaya niyet ettim. Allah rızasına uygun olarak.
Ve Allah dilerse diyeceksin. O gençler mağaraya sığındılar. Mağaradan dışarı gittiler. İstemediler ortaya çıkmayı, görünmeyi. Çünkü bu onlar için bir tehlikeydi. Ancak Allahu Teala öyle istemedi. Onları ortaya çıkardı ki o şüphe taşıyanlar ölüm ötesi yaşam hakkında, yeniden diriliş ve hesap günü hakkında onların o hastalıkları gitsin. Gitmeyecekse de küfürleri artsın. Vezkür rabbeke izâ nesite ve unuttuğun zaman efendini hemen hatırla. Hatırla. Zikret. Zikretmek eline tesbih alıp 1000 defa, 2000 defa değil. Efendini hatırla. Senin bedeninin, bu zamanın, bu imtihan sürecinin sahibinin Rab olduğunu anla. Dünyaya daldığın zaman, günaha daldığın zaman efendini hatırla. Ve kul, şöyle de, asa en yehdiyeni Rabbi li ekrabe min hâzâ raşeda. Belki efendim beni bundan daha yakın bir olgunluğa, iyiliğe hidayet eder, sevk eder de. Her günah bir tecrübedir. Her hata bir tecrübedir. Önemli olan o hatadan ders çıkarıp o eksiklikleri gidermek, itmanla beraber o hataları en asgari düzeye indirmektir. Yapmamız gereken budur. Ve Efendimiz bu ayetten sonra, bu hatırlatmalardan sonra devam ediyor. وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Ve onlar mağarada 300 sene kaldılar. Ve 9 sene daha eklendi. Toplamda demek ki 309 sene. Burada bilgiyi bize veren kimdir? Zamanın sahibi verendir. O kimdir? O şudur. Şunu de, kul. Allahu a'lemu bima lebithu. Allah elbette en iyi şekilde bilendir onların o mağarada ne kadar kaldıklarını. Ve Allahu Teala onların 300 sene artı 9, 309 sene kaldıklarını söylüyor. Lehu gaybus semavati vel ardı. Göklerin ve yerin görünmeyeni, kayıp olanları ona görünmez değildir. Çünkü onları yaratan, var eden O'dur. Ebsir bihi ve esmi'.
En iyi şekilde gören O'dur, en iyi şekilde de duyan O'dur. Yerde ve gökte ne varsa. مَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَلِيٍّ. Onun yanı sıra hiçbir yardımcı yoktur. Tek yardımcınız, koruyucunuz, sahibiniz, veliniz O'dur. وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي hukmihi ehada. Ve o hükmünü kimseyi paylaşmaz. Hükmünde kimseyi ortak etmez. Ondan sonra utanmadan Muhammed Resulü Allah'ın yanına ekle. Allah yanında bir de ikinci sırada Muhammed Resul. Allahu Teala ne diyor? Hükmüme kimseyi ortak etmiyorum. Sadece hükmüm nasıl icra edilir diye cinlerden görevliler, melekler ve insanlardan seçilmiş nebiler ve Allah vahyini tebliğ eden rasuller. Bunlar Allah hükmünde ortak değildirler. Ve bugün bakıyorsunuz din içinde Allah birinci sırada, Muhammed Resul ikinci sırada gibi tam bir müşrik sistematiğine entegre edilmiş bir akide var. Biz la ilahe illallah diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. La hükme illa Allah. Sadece Allah'ın hükmü vardır. Bunu din konusunda diyoruz. Elbette ki dünya işlerinde Efendimiz imtihan için, bizi birbirimize sınadığı için böyle teblikatlar, işte genelgeler, bunlar işlerin işleyişi içindir. Bu başka. Elbette ki ana olarak, varlığın sahibi olarak her şekilde onun hükmü geçiyor. Önemli olan bizim de idarede, dünya işlerinde onun hükmüne göre yaşamamız. Melekler ve rasuller sadece onun hükmünü insanlara belirtirler ve kendileri de ona uyarlar. Kendileri bir hüküm çıkarmazlar. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.